Herkes bana nasıl sadece 3 gün boyunca salatalık yiyeceksin, acıkmayacak mısın yazmış. Ve midem küçülmüş. O yüzden acıkmıyorum zaten. <laughs> Böyle farklı diyetler denemek hoşuma gitmeye başladı ya. Ya böyle eğlenceli gelmeye başladı. Su diyeti varmış bir tane. Onu deneyecektim ama o da gözüm birazcık korkuttu açıkçası. Yani sadece suyla beslenmek de biraz zulüm, eziyet gibi geçebilir. Salatalık da zaten büyük bir bölümü su olduğu için bence su diyetiyle salatalık diyeti aynı. <laughs> Şaka bir yana öyle işte. Şimdi akşam da 2 tane salatalık yiyorum. O şekilde. Böyleyim şu an. Eğlenceli geliyor ya aslında. Sevdim yani böyle diyet işini. Bu salatalık diyeti de öyle içimden geldi. Akşam yemeğim hazır. Üstüne limon sıkıyorum. Bu kadar. Bu kadar ya. Ne yiyeceğim diye düşünmeye gerek yok. 2 gün boyunca düşünmeyeceğim ne yiyeceğim diye. Salatalık yiyeceğim. Bir de bu ve bunun gibi diyetler uzman kontrolü altında yapılmalı arkadaşlar. Sakın kafanıza göre yapmayın. Bir uzmana danışın, sorun ben buna müsait miyim, ben buna uygun muyum diye sorun. Uygunsanız yapın. Kafanıza göre böyle diyetleri sakın ama sakın yapmayın. Ben kontrol altında yapıyorum. Buna müsait olduğum için siz bir gidin sorun eğer yapmak istiyorsanız.